Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eda ve Serkan yaşadıkları tehlikeye rağmen dilek kutusundan şanslarını denemeye devam ederler. Serkan hastalığından bahsetmeden hayatı tadını çıkartmak isterken kimse ondan bu değişikliğe bir anlam verememektedir arkadaşlar. Serkan ve Eda Sarı Karavanlı'dan farklı bir yaşam tarzı deneyim, deneyimlerine Serkan'ın bu beklenmedik kararları Eda'nın da aklını karıştırmaktadır arkadaşlar. Bakalım yeni bölümlerimizde neler yaşanacak? Sabırsızlıkla yeni bölümlerimizi bekliyoruz. Ee, bakalım Hande Erçel'in hamilelik süreci nasıl geçecek arkadaşlar? Kerem Bürsin e, neler yapacak? Hepsi ve daha fazlası Fox T V ekranlarında olacak arkadaşlar ve benim kanalımda olacak. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.